Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben eski merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben eski CSGO yıldız.
Yüzünden ailemiz var. Ya yeter! Yeter, sus! Boğuldum artık, nefes alamıyorum. Yeter, bir de sen üstüme gelme.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuzdur zaten, eski CSGO profesyonel oyuncusu Pipov. Şimdi bugün ne olacak? İlk önce size XANTARES, Scream, KennyS'la olan fotoğraflarımı göstereceğim. Şu an şuralardan görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Bizde yalan yok arkadaşlar. Şimdi bugün bu videoda ben killlerimi alacağım. Siz sadece aldığım killleri göreceksiniz. Kaç kill aldığımı yoruma yazan arkadaşa da kalp atıyorum. Hadi bay bay. Bu kadar yani. İçerik gibi içerik ya. Arkadaşlar bu arada bu video 25 like ve 100 izlenme üstüne geçerse ikincisini de yaparım. Teşekkürler. Beni biliyorsunuz zaten. CSGO profesyonel oyuncusu Pipov.
Do not go gentle into that.
Instinct.
Merhaba arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Size sadece şöyle bir şey demek istiyorum. 44 dakikada 4,5 dakikalık bir video izliyorsunuz. Sabahtan beri keseceğim <laughs> biçeceğim diye yoruldum gerçekten. Bir beğeni, yorum, abone olursanız gerçekten sevinirim, mutlu olurum. Kanalımız çünkü daha çok küçük. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka videoda görüşmek üzere.
Şu hareketlere bak hele. Şu hareketlere bak hele. Şu hareketlere bak hele. Şu.